İsrail'le oynadık bugün. Dünya Kupası'nda dördüncü maçımızdı. Bizim için önemli maçtı. Puan alacağımızı düşündüğümüz bir maçtı. Öyle de oldu. Çok heyecanlıydı. İlk yarıda talihsiz iki tane gol yedik. Ve kendi oyunumuzu aslında tam olarak ortaya koyamadık. Ancak ikinci yarı takımın isteği arzusuyla birlikte kendimize geldik ve istediğimiz gibi bir oyun ortaya koymaya başladık. Hocamızın verdiği taktikleri ortaya koymaya başladık ve son dakikada gelen bir golle gerçekten inanılmaz bir mutluluk, inanılmaz bir sevinç yaşadık ve bence yaşattığımızı da düşünüyorum. Bizi destekleyen ve basın mensupları, işte televizyonun başında bizlere destek veren herkese çok teşekkür ederiz. Gerçekten sizlerin desteği bizim için çok önemli, çok değerli. Milli formanın ağırlığının da farkındayız. Çok mutluyum. Daha fazla da diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten çok daha heyecanlıyım. Mersin halkı da bizi yalnız bırakmadı. Çok kalabalıklardı. Gerçekten inanılmaz bir destekte bulundular. Onların da ayaklarına sağlık.
Hocam, maçla ilgili değerlendirme alalım.
Maçla ilgili değerlendirmeye geçmeden önce öncelikle Mersin halkına çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli bir destekti bizim için. Bizim çok ender gördüğümüz ama seyircinin desteğini de aldığımız zaman inanılmaz fark yarattığımız bir maç olduğunu düşünüyorum. Yerel yönetim olarak Sayın Valimizden ve diğer idari anlamdaki bütün büyüklerimize çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok kıymetli bir 3 puan bizim için. Çünkü Almanya'dan almış olduğumuz mağlubiyet sonrası bu morale çok ihtiyacımız vardı ve gruptaki üst sıralarda kalma hedefimizi devam ettirmek için çok kilit bir maçtı. Bu maçı da son dakikalarda çok büyük bir heyecan yaşayarak almış olmakta ayrıca çok mutluyum. Her zaman her yerde söylüyorum, Türk kadınları gerçekten çok güçlü. Biz bu kızlara desteği verdiğimiz sürece de çok daha iyi işler yapacak. O yüzden takımımla da bugün bir kez daha gurur duydum. Umarım seyredenler de siz değerli basın mensupları da gurur duymuşsunuzdur.
Hocam, Şubat ayı ile ilgili değerlendirme alalım.
Şubat ayında şimdi ilk Sırbistan'la karşılaşacağız. Biz Sırbistan'da deplasmanda bir 3 puan bıraktığımızı düşünüyoruz. 10 kişi kalmamıza rağmen gol yemeden bitirdiğimiz ancak istediğimiz sonucu alamadığımız bir maç olmuştu. Şubat ayından itibaren de Sırbistan'la karşılaşıp oradan da alamadığımız 3 puanı alıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Öncelikle Türkiye ekibine tebriklerimi sunuyorum.
Secondly, first half was us. We create a situation, we score goals, 2 goals, we can score 5. Second half, Turkish team fight again. They don't give up.
İlk olarak şunu söylemeliyim ki maça iyi başladık. 2 gol attık. Bu 2 golü 5 gole de çevirebilirdik. İyi oynadık. İki takım da iyi oynadı aslında.
And
Ama ikinci devre Türk takımı biraz daha saldırdı ve maça tutundu.
They were very creative second half, and we lost the concentrate and the rhythm.
İkinci yarıda çok yaratıcı bir oyun oynadılar. Biz de konsantremizi kaybettik. Yenilginin sebebi budur bence.
All of this, we gave a gift to the Turkish team.
Yani demem o ki Türkiye takımına bir hediye vermiş olduk.
With more of experience and with more of concentrating, the game should be for winning for us. This is football, and that's it. It's cruel for us.
Aslında kazanabilecek konsantrasyonumuz ve gücümüz de vardı. Savaşabilirdik. Ama skora baktığımızda durum sonuçta olduğu gibiydi.
That's it.
Teşekkürler.
Thank you.